Fotoğrafla yanıt verdi. Murat İde Yeni Şafak'ın iddiasına, yalan, dedi. Yeni Şafak'ın, Akşener çıldırıp camı çerçeveyi indirdi, haberine Akşener'in danışmanı Murat İde'den yanıt geldi. Fotoğraf paylaşarak yanıt veren İde, alın size kırılan cam çerçeve, tokatlanan personel, ifadelerini kullandı. İktidara yakınlığıyla bilinen Yeni Şafak gazetesi, seçim sonuçlarının açıklanmaya başlamasının ardından İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in sinirlenip, bir genel merkez çalışana vurduğu ve camları kırdığını iddia etti. İYİ Parti lideri Akşener çıldırıp camı çerçeveyi indirdi, size kazanamayız demedim mi başlıklı haberde, Akşener'in genel merkezde sinir krizi geçirip, ben size kazanamayız demedim mi sözleriyle camı çerçeveyi indirdiği, bir görevliye de tokat attığı öne sürüldü. Yaşanan kriz anlarının görüntülerinin bir haber ajansı tarafından saniye saniye kaydedildiği, ancak partililerin yoğun ısrarı üzerine görüntülerin sildirildiği öğrenildi, ifadeleri kullanıldı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in özel kalem müdürü Esma Bekar, Akşener'le seçim sonuçları takip ettikleri fotoğrafı, "Biz hep çok iyiyiz" notu ile paylaştı. Fotoğrafı yayımlayan Murat İde, Yeni Şafak'ın haberini de ekleyerek, alın size kırılan cam çerçeve, tokatlanan personel. Sizi salaklar sizi, paylaşımını yaptı. Ne olmuştu, işte o haber. İYİ Parti lideri Akşener çıldırıp camı çerçeveyi indirdi, size kazanamayız demedim mi? Dünyanın gözünü çevirdiği seçimlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk sonuçlara göre önde olması muhalefeti tutuşturdu. CHP'lilerin art arda çıkıp biz öndeyiz manipülasyonlarının ardından, Ankara'dan dikkat çeken bir iddia geldi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in genel merkezde sinir krizi geçirip, ben size kazanamayız demedim mi sözleriyle camı çerçeveyi indirdiği, bir görevliye de tokat attığı öne sürüldü. Türkiye, dün sandık başındaydı. Milyonlarca kişi, sabahın erken saatlerinden itibaren oyunu kullanmaya başladı. Sandıklar 17.00'de kapandı, oy sayımı başladı, sandıkların yarısı açıldı. Buna göre Türkiye genelinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önde gitmesi muhalefeti tutuşturdu. Erdoğan, seçim yarışını önde götürürken kamuoyuna sağlıklı veri akışı yapamayan CHP kanadı, gazetecilerin karşısına çıkarak sorulara yanıt verdi. Anadolu Ajansı'na saldırdılar. Mansur Yavaş ile Ekrem İmamoğlu, önde olduklarını öne sürdükleri açıklamada, bir rakam vermekten kaçındı. Anadolu Ajansı'nı hedef alan İmamoğlu, verilerin doğru olmadığını öne sürdü. CHP'liler, 2018 seçimlerinde de oy sayım işlemleri devam ederken sonuçları kabul etmemiş ve önde olduklarını savunmuştu. Canan Kaftancıoğlu Türkiye genelinde Kılıçdaroğlu'nun oy oranını paylaşmadı. CHP'nin İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu canlı yayında ilginç açıklamalarda bulundu. Türkiye genelinde yorum yapamayacağım. Ama Cumhurbaşkanı adayımız %50'yi zorluyor gibi, diyen Kaftancıoğlu oy oranını açıklamadan basın toplantısını sonlandırdı. Meral Akşener çıldırdı, görüntüler sildirildi. CHP'lilerin art arda çıkıp, biz öndeyiz, manipülasyonlarının ardından, Ankara'dan dikkat çeken bir iddia geldi.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in genel merkezde sinir krizi geçirip, "Ben size kazanamayız demedim mi?" sözleriyle camı çerçeveyi indirdiği, bir görevliye de tokat attığı öne sürüldü. Yaşanan kriz anlarının görüntülerinin bir haber ajansı tarafından saniye saniye kaydedildiği, ancak partililerin yoğun ısrarı üzerine görüntülerin sildirildiği öğrenildi. Yaşananların ardından olay yerine çok sayıda polis ekibinin gönderildiği, ortalığın karıştığı belirtildi.